Merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan kare şeklinde ses bombası yapacağız. Ama tabii ki geçelim hadi. bir, iki, üç. Hop, başladık arkadaşlar. Birisi tutacak yok ya. Oğlum birisi tutacak bir şey yok. Aa, mesela bardak var. Bardakla deneyebiliriz. Arkadaşlar sizi tutuyorum ha. Telefonu değil. Bir size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi yapalım. Bardak böyle çok değişik görüntü, görüntüsünden bardak bile gözüküyor ama neyse, gösterelim arkadaşlar size. Şimdi ilk önce arkadaşlar dur, beni de görün bari. Bari beni de görün. Arkadaşlar ilk önce böyle yapıyorsunuz. Tabii mi? Tabii. Böyle, ondan sonra böyle. Bak size katladım ha. Kağıdı değil. <laughs> Şaka yapıyorum ha Evron. E ben Eron'uyum tabii ki. Eron'ciyim lan ben. Ben Eron'ciyim. Evet arkadaşlar, bitti. Sanki böyle böyle yapacaksınız ama o yanlış. Bak burada iki tane parça kaldı. Bunu böyle buradan. Ay. Abi dur. Bunu aşağı çekiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sonuç. Dur bekle, yanlış tutuyorum ya. Evet arkadaşlar, şimdi sonuç. Olmadı ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.